Sabır, evrensel yasaların kapısını aralayan anahtardır. Hoş geldin. Bugün birlikte evrenin en sessiz ama en güçlü dilini konuşacağız. Sabrı. Evet, sabır. Çünkü bazen her şeyi istiyoruz. Hemen, şimdi, bu anda. Ama evren isteklerini sana vermeden önce seni hazırlar. Ve bu hazırlık dönemi bazen bir sınav gibi hissettirebilir. Belki sen de şu anda tam bu noktadasın. Her şeyi doğru yapmana rağmen hala olmamış gibi hissediyorsun. Meditasyonlar yapıyorsun, olumlamaları tekrar ediyorsun, niyetlerini yazıyorsun. Ama gerçeklik değişmiyor gibi. İşte burada sabır devreye girer. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır, güvenmektir, teslim olmaktır, evrenle uyumlanmaktır. Ve unutma, bu bölümde birlikte sabrın çekim yasasındaki yeri nedir? Evrenin gecikme gibi görünen sınavları aslında ne anlatır? Sabırlı olduğumuzda zihnimiz ve enerjimiz nasıl dönüşür? Ve en önemlisi, sabırla nasıl mucizeleri hayatımıza çekeriz? Bunların hepsine bilimsel ve spiritüel bakış açılarıyla değineceğiz. Çünkü sen sadece beklemiyorsun, sen hazırlanıyorsun ve evren her hazırlığı gördüğünde seni bir sonraki seviyeye taşıyor. Şimdi derin bir nefes al ve sabrın gerçek anlamını birlikte keşfetmeye başlayalım. Evrenin zaman algısı ve senin sabrın. Evrende zaman bizim anladığımız gibi işlemez. Biz şimdi istiyorum dediğimizde evren şimdiyi çok daha geniş bir anlamda algılar. Çünkü onun için zaman doğrusal değil, döngüseldir. Senin bir niyetin bazen önce arınmayı, sonra hizalanmayı ve en sonunda gerçekleşmeyi ister. Ve işte burada çoğumuz yanılırız. Çünkü biz eylemi yaptık, olumlamayı söyledik, enerjimizi verdik diye hemen karşılık bekleriz. Ama evren önce sana sorar. Gerçekten hazır mısın? Bu istediğin şeyle titreşimsel olarak tam uyumda mısın? Bak, bir tohum toprağa ekildiğinde o tohum hemen çiçek açmaz. Önce toprağın altında kök salar, karanlıkta büyür, güçlenir ve sonra zamanı geldiğinde ışığa çıkar. Senin dileklerin de böyle. Ve sen sabırla her gün o tohumu suluyorsan, o çiçek açmak zorundadır. Ama bazı insanlar ne yapar? Çiçek neden çıkmadı deyip her gün toprağa kazarlar. İşte bu evrenin işleyişine müdahaledir. Sabır burada kaybedilir. Senin yapman gereken şey tohuma güvenmek, toprağa güvenmek, sürece güvenmek ve bu güven işte sabrın ta kendisidir. Şimdi şu soruyu kendine sor.
Ben gerçekten hazır mıyım ve sabırlı mıyım? Çünkü evren sabırla gelen niyetleri ödüllendirir. Evrenin sınavları neden gelir? Sen bir dilek tuttuğunda, bir niyet gönderdiğinde evren sadece tamam demez. Önce seni sınar. Çünkü evren senin gerçekten hazır olup olmadığını bilmek ister. Bu sınavlar senin karşı çıkman için değil, olgunlaşman, uyumlanman ve büyümen içindir. Peki bu sınavlar nasıl gelir? Bazen beklediğin şey gecikir. Bazen tam tersi bir olay yaşarsın. Bazen her şey ters gidiyor gibi olur. Ve sen neden diye sorarsın. İşte orada dur. Çünkü tam da orası dönüşüm noktasıdır. Evren sana der ki, bu dileğe gerçekten sahip olmak istiyor musun? Bu istediğin şeyle aynı enerjide kalabilecek misin? Sabırla, inançla, sevgiyle bu süreci geçebilecek misin? Sınavlar seni yıkmak için değil, yeniden inşa etmek için gelir. Tıpkı fırtınadan sonra gelen berrak gökyüzü gibi. Senin de içindeki eski kalıpların yıkılır ki yeni benliğin ortaya çıkabilsin. Bu sınavların içinde gizli mucizeler vardır. Bir durup baktığında her şeyin aslında senin hayrına olduğunu fark edersin. Belki hemen değil ama bir gün dönüp baktığında iyi ki diyeceksin. Çünkü evren seni unutmuyor. Aksine seni hazırlıyor. Gerçekten istediğin şeye layık olman için seni titreşimsel olarak yükseltiyor. Şimdi kendine şunu söyle. Bu sınavlar benim yükselişim için. Ben hazır olduğumu her adımda kanıtlıyorum ve evren beni destekliyor. Sabır, güven demektir. Teslimiyetin ta kendisidir sabır. Dışarıdan bakıldığında sadece beklemek gibi görünür. Ama gerçekte çok daha derin, çok daha güçlü bir şeydir. Sabır demek, henüz elimde değil ama geliyor diyebilmektir. Sabır demek, görünmeyene rağmen güvenmeyi seçmektir. Sabır demek, içten içe bilmek ve o bilginin huzuruyla yol almak demektir. Sabırlı olduğunda aslında titreşimsel olarak evrene şöyle diyorsun. Ben hazırım. Acele etmiyorum. Çünkü biliyorum ki olan her şey zamanında ve en hayırlı şekilde gerçekleşir. Ve evren bu enerjiye yanıt verir. Çünkü sabır teslimiyettir. Çünkü sabır kontrol etmeyi bırakmaktır. Çünkü sabır evrensel düzene güven duymaktır. Eğer içinde gerçek bir güven yoksa sabır seni zorlar. Beklemek ağır gelir, zaman geçmez, zihin isyan eder. Ama bir kez evrene kalpten teslim olursan, Süreç seni zorlamaz, tam aksine hafifletir. Sabır, güvenin göstergesidir. Sabır, inancın eyleme geçmiş halidir. Sabır, evrensel akışla tam uyumda olmaktır. Bu bakış açısı sana içsel bir huzur getirir. Artık bir şeyleri zorlama ihtiyacın kalmaz. Kendini sürekli kontrol etme çabası sona erer. Çünkü bilirsin, senin olan zaten sana gelir. Zamanında, en doğru şekilde. Tıpkı doğanın işleyişi gibi düşün. Bir tohum toprağa düştüğünde çiçek olacağından şüphesi yoktur. Tohum düşünmez, sorgulamaz. Sadece büyür. Kendi zamanında, doğallıkla. Senin yolculuğun da aynen böyle. Sabırla, içindeki güvenle ve evrenin rehberliğine açık bir şekilde ilerliyorsun. Her şey senin için hazırlanıyor. Belki şu an gözle göremiyorsun ama kalbinle hissedebilirsin. Şimdi derin bir nefes al ve içinden şu sözleri tekrar et. Ben sabırlıyım. Çünkü evrene güveniyorum. Çünkü biliyorum ki her şey benim için en doğru zamanda geliyor. Sabırsızlık geldiğinde ne yapmalısın? Sabırlı olmak bazen zor olabilir. Özellikle her şey üst üste geldiğinde ya da uzun süredir çaba verip hala bir sonuç göremediğinde zihin hemen devreye girer. Neden olmuyor? Neyi yanlış yapıyorum? Daha ne kadar bekleyeceğim? Bu sorular seni tüketebilir. Ve işte burada sabırsızlık baş gösterir. Peki böyle anlarda ne yapmalısın? Öncelikle kendine kızma. Sabırsız hissetmek insan olmanın bir parçası. Ama bu duygunun seni yönlendirmesine izin verirsen kendi frekansını düşürmüş olursun. Bu yüzden ilk adım, duyguyu fark et. Sabırsızlık geldiğinde sadece fark et. Şu an sabırsızlık hissediyorum diyebilmek bile bilinçli bir adımdır. Çünkü farkındalık şifanın başladığı noktadır. İkinci adım, bedenini gevşet. Sabırsızlık bir gerilimdir. Vücudunu sıkarsın, nefesin daralır, kalbin hızlanır. Bunu tersine çevirmek için derin nefes al. Omuzlarını indir, yüz kaslarını yumuşat ve kalbinden bir kez daha güven hissini çağır. Üçüncü adım, yoldan sapmadığını hatırla. Evet, belki sonuç ortada yok ama bu sürecin işlemediği anlamına gelmez. Tarlaya tohum ektiğinde de toprağın altında görünmeyen bir büyüme olur. İşte senin hayatında da şu an aynısı oluyor. Gözle görünmeyen Ama enerji düzeyinde oluşan şeyler var. Dördüncü adım, odak noktanı değiştir. Beklemek yerine yarat. Sabırsızlık yerine şükran pratiği yap. Bugün hayatında yolunda giden 3 şeyi fark et ve onlara teşekkür et. Çünkü şükran frekansını anında yükseltir. Şükranla dolu biri sabırsızlıkta uzun süre kalamaz. Evrenin zaten senin yanında olduğunu hissedersin. Ve son adım, sabırsızlık geldiğinde bir adım geri çekil. Çünkü o anlarda zihin kontrolü ele almak ister. Ama sen kalbine dön. Kalbin biliyor. Senin için en güzel olanın zamanında ve eksiksiz bir şekilde geleceğini biliyor. Unutma, sabırsızlık aslında bir çağrıdır. Daha derine in diyen bir sinyaldir. Ve o sinyali duyduğunda kendine sevgiyle sarıl. Çünkü o an dönüşümün en kıymetli anıdır. Şimdi derin bir nefes daha al ve içinden şunu söyle. Sabırsızlık geldiğinde bile ben güvenmeyi seçiyorum. Evrenin zamanı her zaman mükemmeldir. Sabır sayesinde frekansını nasıl yükseltebilirsin? Sabır sadece beklemek değildir. Sabır bir duruş biçimidir, bir titreşimdir, bir frekanstır. Evren senin enerjine cevap verir ve sabırla bekleyen biri aslında ben eminim benim için doğru olan geliyor mesajını yayar. İşte bu mesaj yüksek bir frekanstır. Şüpheyi, endişeyi, korkuyu değil, inancı, güveni ve huzuru taşır içinde. Sabırla frekansını yükseltmenin ilk adımı güveni seçmek. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten inanıyor muyum? İsteklerimin gerçekleşeceğine gerçekten güveniyor muyum? Eğer cevap evetse sabır sende kök salar. Ama eğer içinde hala korkular varsa onları fark etmen gerekir. Çünkü korku sabrın en büyük engelidir. İkinci adım, şu anın kıymetini bilmek. Gelecekte olacaklara odaklanırken şimdiyi kaçırma. Çünkü aslında tüm dönüşüm şu anda olur. Sabırla geçen her an seni görünmez şekilde hazırlar. Enerjisel düzeyde ayarlamalar yapılır. Duyguların arınır, bilinçaltın programlanır. Ve sen o sırada belki de hiçbir şey olmuyor sanırsın. Ama perde arkasında evren senin için çalışıyordur. Üçüncü adım, sürece saygı duymak. Bazı şeylerin hemen olmamasının bir nedeni vardır. Belki henüz sen hazır değilsin. Belki henüz ortam hazır değil. Ya da belki beklediğinden çok daha iyisi geliyordur sana doğru. Sabırla frekansını yükseltmek, demek ki şu anı kutsamak demektir.
Bugünün içinde bile mucize olduğunu bilmektir. Ve bu bilinçle yaşamak seni zaten istediğin gerçekliğe taşır. Çünkü sabreden aslında evrenle dans eder. O ritmi kaçırmaz. Zorlandığında bile uyumunu kaybetmez. Ve tam da bu nedenle evren onunla daha çok hizalanır. Son adım, sabırla yaşamak, kalpten yaşamaktır. Zihin sabırsızdır. Hemen olsun ister. Kontrol etmek ister. Ama kalp, kalp bilir. Senin ihtiyacın olan şeyin en doğru zamanda geleceğini bilir. Ve kalp işte bu nedenle huzurludur. Sabır o huzurla birlikte gelir. Ve huzur senin en yüksek frekansındır. Bu yüzden bugün sabret. Ama sadece bekleyerek değil, bilinçle, güvenle, huzurla sabret. Çünkü sabır sadece bir erdem değil. Aynı zamanda enerjisel bir yükseliştir. Sabırsızlık evrene hangi mesajı gönderir? Sabırsızlık dışarıdan sadece acelecilik gibi görünür. Ama derinlerde çok daha fazlasını barındırır. Sabırsızlık aslında evrene gönderdiğin bir sinyaldir. Ve bu sinyalin dili nettir. Ben inanmıyorum. Evet. Sabırsızlık, istemem lazım çünkü elimde yok mesajıdır. Hala olmadı, neden olmuyor dediğinde aslında eksikliği vurgulamış olursun. Evren kelimelerine değil enerjine cevap verir ve enerjin ne söylüyorsa evren o frekansta cevap üretir. Sabırsızlık şu mesajı taşır. Ben hala yokluk bilincindeyim. Ben güvende hissetmiyorum. Ben hala olmamasına odaklanıyorum. Ben kontrol etmek istiyorum. Ve işte bu mesajlar seni daha fazla bekleyişe sürükler. Çünkü evren şöyle der. Demek ki henüz hazırsın sanıyorsun ama enerji olarak uyumda değilsin. Sabırsızlık bir tür dirençtir. Akışı zorlamaktır. Ve ne zaman ki bir şeyi zorlarsın, o senden uzaklaşır. Şimdi bir düşün. Hiçbir zaman acele etmeyen biri nasıl bir enerji yayar? Güvenli, sakin, huzurlu ve evren bu titreşimleri çok sever. Çünkü sabırda derin bir bilgelik vardır. Sabırsızlıkta ise korkunun gölgesi. O halde sabırsızlığı fark ettiğinde kendine sor. Neye inanmıyorum? Neyi kaybetmekten korkuyorum? Neden beklemek beni bu kadar rahatsız ediyor? Bu sorulara vereceğin dürüst cevaplar içindeki frekansı dönüştürmenin anahtarıdır. Unutma, sabırsızlık seni yavaşlatır. Sabır ise seni yükseltir.
Çünkü sabır, ben hazırım ve biliyorum ki geliyor demektir. Sabırsızlık ise hala gelmedi, ne zaman gelecek enerjisidir. İkisi arasındaki fark sadece kelimelerde değil, yaydığın titreşimde saklıdır. Ve evren her zaman titreşimi duyar. Sabır ve güven birlikte nasıl çalışırlar? Sabır ve güven aslında birbirinin ayrılmaz iki parçasıdır. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Sabır bir tür bekleyiştir. Güven ise bu bekleyişin içindeki huzurdur. Sabır, evrende bir şeyin zamanı geldiğinde doğru şekilde geleceğine inanmayı gerektirir. Güven ise bu sürecin her aşamasında hayatın seni doğru yolda yönlendirdiğini bilmek demektir. Güven sabrı besler. Sabır güveni güçlendirir. Sabır ve güven arasında bir denge kurduğunda evrenin senin için hazırladığı fırsatlar ve imkanlar sana akışla gelir. Çünkü her ikisi de zamanın doğru olduğuna inanmanı sağlar. Her iki duygu da her şey olması gerektiği gibi olacak inancını taşır. Güven, en derin seviyede bir teslimiyet duygusudur. Sabır ise bu teslimiyeti kabullenmek için gereken farkındalıktır. Evrende her şey bir döngüdür ve zamanlama bu döngünün doğal bir parçasıdır. Belki şimdi görmek istemediğin bazı şeyler var ama her şeyin en doğru şekilde ve en uygun zamanda geleceğini fark ettiğinde güven duygusu seni sarar. Sabırlı bir insan zamanla evrenin senin için planladığı en iyi zamanı bekleyerek hayatındaki her anın tadını çıkarabilir. Güven duygusu sabırla birlikte seni şu anın içinde kalmaya teşvik eder. Zamanı ve süreci kabullenmek sadece seni bir sonraki adıma hazırlamakla kalmaz, aynı zamanda yolculuğunun kıymetini de artırır. Sabır ve güven birbirini besler çünkü güvenmek sabırla bağlantı kurmayı sağlar. Sabırlı bir kişi her şeyin zamanla gerçekleşeceğine inanır. Bu da ona bir güven duygusu verir ve güven sabırla iç içe geçer. Bu ikisini bir araya getirdiğinde yaşamındaki her şey doğal bir şekilde akar. Beklentilerini geride bırakıp sadece sürecin tadını çıkarırsın. Zaman içinde her şeyin yerli yerine oturduğunu görürsün. Şimdi şunu sor kendine. Sabırlı olmama engel olan şey nedir? Güven duygusunu nasıl daha fazla geliştirebilirim? Bu soruları yanıtlayarak sabır ve güveni hayatında daha derinlemesine hissedebilirsin. Çünkü güven ve sabır seni gerçek huzura götüren en güçlü yollarıdır.
Sabırla dönüşüm. Evrenin rehberliğine güvenmek, sabırla dönüşüm aslında hayatın doğal bir sürecidir. Bizim için her şeyin en iyi zamanda ve en doğru şekilde gerçekleşmesi gerektiğini kabul etmek, sadece evrenle uyum içinde olmakla kalmaz, aynı zamanda kendi iç yolculuğumuzu da tamamlamamıza yardımcı olur. Sabır, evrenin sana sunmaya çalıştığı fırsatları ve hediyeleri anlamanı sağlar. Güvenle beklemek, hayatın sana sunacağı her yeni fırsat için hazır olmanı sağlar. Evren, sana zamanın doğru olduğu anda her şeyin en iyi şekilde gelişeceğini söyler. Sabırla bu sürece teslim olabilmek, bize her şeyin mükemmel bir şekilde olduğunu ve doğru bir zamanın geldiğini hatırlatır. Bu yolculuk bir öğrenme süreci gibidir. Her adımda sabırla gelişen bir dönüşüm sürecine tanık oluruz. Geçmişin izlerinden arınarak geleceğin kapılarını aralarız. Bu da bize yaşamda derin bir güven hissi kazandırır. Sabır aynı zamanda kendine güvenmeyi gerektirir. Evrenin akışına güvenmek, önce kendi içsel gücüne güvenmek demektir. Sabırlı olduğunda hayatındaki her şeyin bir amacı olduğunu ve her anın seni hedeflerine yaklaştırdığını hissedersin. Bazen beklemek bir eylemden daha güçlüdür. Evrenin zamanını beklemek bazen aksiyon almanın ötesinde sadece derin bir farkındalıkla doğru anı yakalamaktır. Bu, hayatın doğal ritmini kabul etmektir. Sabır aynı zamanda bir tür teslimiyet duygusudur. Güvenle beklemek, senin evrenin sana getireceği mucizelere ve fırsatlara inandığının bir göstergesidir. Bunu kabul etmek, sadece sakin olmanı değil, aynı zamanda içsel gücünü keşfetmeni sağlar. Hayat bir yolculuktur ve sabır, bu yolculukta sana rehberlik eder. Bu yolculukta sabırla ilerlerken senin dönüşümün de gerçekleşir. Her an seni daha güçlü, daha bilge bir insan yapar. Unutma, sabırlı olmak, her şeyin mükemmel zamanlamada gerçekleşeceğine olan inancını besler. Bu güvenle yaşadığında, yaşamın sana ne sunarsa sunsun, hazır ve açık olursun. İşte bu, sabrın ve güvenin gücüdür.